A Para ekranlarından herkese merhaba değerli izleyenler. Ben Hande Özdemir. İşin sırrıyla karşınızdayız efendim. Günün öne çıkan konularını konuklarımızla birlikte değerlendiriyor olacağız programımızda. İlk olarak Sağlık Bakanlığı'nca kamu ve özel sektör işbirliğiyle başlatılan şehir hastaneleri projesi kapsamında Akfen İnşaat tarafından yapımı tamamlanan Tekirdağ Şehir Hastanesi bugün açılıyor. Saat on altıda yapılacak açılış töreni Başkan Erdoğan katılacak ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop'un da katılacağı bir tören olacak ve açılış töreni öncesinde de Akfen Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Hamdi Akın bizlerle birlikte yayın konuğumuz olacak. Ben hemen Sayın Akın'a dönmek isterim. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle hayırlı olsun e, diyelim. Bugün e, şehir hastanesinin açılışı var. Elbette şehir hastanelerinin Türkiye açısından, ülkemiz açısından önemini e, oldukça biliyoruz ama şöyle e, Türk sağlık sektörü açısından önemini sizler de e, aktarırsanız bizlere memnun oluruz. Bir yandan da tabii ki hastane e, baktığımızda e, Trakya'nın en büyük konumunda olacak. Ne söylemek istersiniz? Buyurun efendim.
Tabii ki çok teşekkür ederim. Öncelikle sadece Tekirdağ değil, tüm ülkemize, tüm Trakya'ya hayırlı olsun hastanemiz. Ee, aşağı yukarı e, altı yüz yatak kapasiteli, kapasiteye genişletilebilecek bir hastane e, yaptık. E, ve son derece modern teçhizatlarla e, donatılmış bir hastane. E, on sekiz tane ameliyathanesiyle sanıyorum bu bölgenin en büyüklerinden bir tanesi oldu. E, ve e, şehir hastaneleri hepinizin bildiği gibi e, P P P modeliyle yapılan, yani kamu özel işbirliği e, modeliyle yapılan hastane. Biz de yirmi dört ay evvel başladığımız bu hastaneyi bitirdik ve bundan sonra da e, sanıyorum e, yapımlarına devam edilecek ve ülkenin her tarafında bu şehir hastanelerden görmeye alışmalıyız artık. Evet.
Peki şunu da vurgulayalım. Bir yandan da elbette e, bu türlü projeler ülkemiz açısından önemli dedik. E, baktığımızda e, çevre ülkelerin de e, bu hastanelere, e, bu projelere ilgisi çok çok önemli. Nasıl bir ilgi bekliyoruz? Aynı zamanda e, Balkanların sağlık üssü olabilir mi?
Elbette, elbette.
Ne dersiniz Sayın Akın?
Yani e, o kadar hedefi e, büyütmeyi bilemiyorum tabii, o devletin görevi daha çok. E, muhtemelen isterlerse tabii ki yapabilirler. Çünkü bu teknoloji bizde var. E, bakın e, yani Balkanlar bir nevi birazcık tabii bu bölge bildiğiniz gibi Marmara bölgesi depremle e, her zaman e, birlikte olabilecek bir bölge. E, bu hastanemiz yedi şiddetinde bir depremde bile ameliyatın içeride yapılabileceği bir hastanedir. Yani e, her yönüyle teknolojinin son imkanlarının kullanıldığı bir hastanedir. Ve onun için e, hemen her ilden, yakındaki illerden, hatta Balkanların diğer ülkelerinden bile buraya rağbet olması son derece doğaldır. E, ama tabii e, kapasite olarak Böyle eğer büyük bir teveccüh olursa birazcık extensionlar, yatırımlar, ilave yatırımlar yapmak gerekecektir tabii ki.
Siz de söylediniz aslında depremden etkilenmeyecek bir de helikopter pisti olacak. Tamamen yenilikçi bir hastane karşımıza çıkıyor. Bu noktada aslında biraz detaylandırabiliriz. Bir yandan da dört yüz seksen altı yataklı Tekirdağ Şehir Hastanesi gerektiğinde de beş yüz elli altı yatağa çıkarılma altyapısına sahip.
Tabii, hatta altı, hatta altı yüz yatağa, hatta altı yüz yatağa kadar rahatlıkla e, çıkartılabilir. Kapasitesi büyütülebilir. Ama e, daha sonra yapılacak ilave yatırımlarla da tabii ki bu kapasite e, iki misline de rahatlıkla çıkartılabilir. Çünkü bizim bulunduğumuz bölgede e, inşaatla ilgili herhangi bir engel yok. Yani e, bu tamamen bakanlığımızın alacağı kararla, ülkenin büyümesiyle ilgili alınacak kararlarla doğru orantılıdır.
Peki Sayın Akın, ilk modüler...
Ve o yönüyle tekrar söyleyeyim.
Buyurun. Buyurun lütfen.
Yani tekrar e, söyleyeyim, yani e, yani deprem konusu son derece önemli. Tabii e, çok son derece de güncel. E, biz mesela üç tane şehir hastanesi yaptık. E, Isparta, Eskişehir ve e, Tekirdağ. Aşağı yukarı bir nokta bir milyar dolarlık bir e, yatırım yaptık. Ve e, her üç bölgede deprem bölgesidir. E, ve her üç hastanemizde e, Allah göstermesin tabii ama yani olabilecek bir deprem, olabilecek bir sarsıntı karşısında hiçbir şekilde hastanedeki hayatın normal yaşamını etkileyecek, etkileyeceğini düşünmüyoruz. Dolayısıyla bunlar da e, bence çok önemli dipnotları.
Peki efendim, aslında Türkiye'nin de ilk modüler hastane olma özelliğini taşıyor. Ee, biraz bu modüler hastane ne demek? Belki biraz buna değinebiliriz. Bir yandan da e, Türkiye'de bundan sonra bu modelleri göreceğiz mi?
Yani modüler, modülerdeki kastımız mesela ameliyathanemizde, e, no, şey pardon, acil servisimizde e, normal e, hastane hasta müracaat ettiği zaman, acil bir durum olduğu zaman hemen anında ameliyathaneye dönüştürülebilecek bir model, modülite var.
Buyurun.
Yani modülerlik oradan geliyor ve bütün hastanelerde mesela bütün odalar e, anında ikişer kişiye, üçer kişiye dönüştürülebilecek e, yapıya sahip. E, yani kendiliğinden genişletiyoruz ya, beş yüz altmış altı yataklı derken bunu altı yüz yatağa kadar, dört yüz altmış beş yataklı aslında yapıldı ama işte altı yüz yatağa kadar çıkartmak mümkün. Bu modüllerde kastettiğimiz budur. Hemen büyüyebilen tipte e, ve ilave yatak konulabilecek şekilde dizayn edilmiştir.
Aslında bir noktada dijital ve akıllı hastane özelliğine de sahip elbette.
O kesinlikle.
Bu yatırımla birlikte bundan sonra Türkiye'de yine bu türlü projeler ve e, sağlık anlamında yatırımlar görmeye devam edeceğiz mi?
Tabii tabii.
Ne dersiniz?
O bütün hastanelerimizde var aşağı yukarı. Yani diğer e, şehir hastanelerinde de yani son derece e, son e, teknolojik e, cihazlar konuluyor. Ve e, son, bundan emin olabilirsiniz ki burada bulunan cihazlar, yani tüm e, halkımız için de söylüyorum bunu. E, burada bulunan cihazlar, yani gerekse M R cihazları olsun, gerekse kalp damar cerrahisiyle ilgili cihazlar olsun. E, yani en son model cihazlar e, buralarda vardır. E, yani e, her şey sıfır olarak yapılmıştır, öyle diyelim halkımızın anlayacağı dilden. E, ve e, bunu yapmış olmaktan da son derece mutluyuz. Yani e, devletimizin bu tip fedakarlıklardan kaçınılmadığını görmek de bizi mutlu ediyor tabii ki.
Peki efendim, biraz da şehir hastanelerine yapmış olduğunuz yatırımdan bahsedelim. Tekirdağ özelinde konuşacak olursak bir milyon lira bir yatırım yaptınız, gerçekleşti.
bir milyar dolarlık, evet, bir nokta bir milyar dolar, bir nokta bir milyar dolarlık bir yatırım yaptık ve e, üç hastanenin yapımını bitirdik.
bir milyar dolar, özür dilerim.
Bizim bu konudaki yatırımlarımız e, bununla bugün sona ermiş oluyor. E, inşallah tabii bu e, modelin devamı eğer olursa e, çok rahatlıkla bu sektörde e, yerimizi almaya devam etmek isteriz dolayısıyla.
Üç hastanenin toplamı bir milyar dolar. Bir de sadece bugün açılışı gerçekleşecek olan Tekirdağ'ın bilgisini verirsek bir buçuk milyon liralık yatırım bedeli var, öyle değil mi? Yanlışsam düzeltin lütfen.
Bir buçuk milyar, evet, evet, bir buçuk milyar, bir buçuk milyar T L'lik, evet.
Peki sırada hangi hastane var diye soracağım ama bugün e, tamamlamış olacağız dediniz.
Vallahi şu an, şu an.
<laughs> Evet, var mıdır buna ilişkin bir hedef falan, e, beklentiniz, çalışmanız?
<laughs> Evet, evet, evet. Yani biz tabii birazcık da Sağlık Bakanı dediğimiz gibi bunun adı kamu özel işbirliği. Yani e, İngilizce deyimiyle P P P diyoruz, Public Private Partnership diyoruz biz buna. Ve e, kamuyla beraber karar veriliyor. Burada lokomotif olan kamudur. E, kamunun yatırım programına göre biz kendi kabiliyetlerimizi, finans olanaklarımızı ve hastane işletme e, kabiliyetlerimizi ortaya koyarak e, bu işi birlikte ortaklaşa götürüyoruz. Onun için yatırım kararını daha çok kamu veriyor. Kamu yerini seçiyor, kamu arsasını seçiyor, kamu büyüklüğünü tespit ediyor. Biz de ona göre o büyüklükte bir hastaneye nasıl bir finansman sağlanabilir, nasıl bir cihazlarla donatılabilir, nasıl bir işletme uygulanabilir, o e, bilgimizi veriyoruz ve onunla birlikte e, şehir hastaneleri dediğimiz dev hastaneler ortaya çıkıyor.
Peki efendim, şehir hastaneleri yatır...
Onun için beklemek zorundayız. <laughs>
Peki bizler de takip ediyor olacağız ee, Sayın Akın. E, şimdi şehir hastaneleri yatırımlarınızın haricinde toplam yatırımları konuşacak olursak da dokuz nokta sekiz milyar Türk lirası e, bir yatırımınız var.
Evet.
Böyle bir toplam yıl sonu e, yatırım bedeli çıkıyor. E, lütfen e, rakamı teyit edelim. E, büyüme hedefinizde...
Evet, diğer sektörlerde, diğer sektörlerde.
Evet, hepsi toplam. Büyüme hedefinizde yüzde beş seviyesinde gerçekleşmesi.
Diğer sek evet, hepsi toplam.
Nasıl kapatmayı planlıyoruz yıl sonu hedefleriyle birlikte, bu rakamlarla birlikte?
Vallahi açıkçası biliyorsunuz biz üç senedir e, kamuoyuna Akfen olarak, holding olarak yaptığımız yatırımları e, her yıl açıklıyoruz ve büyüklüklerini de veriyoruz. E, bu sene de bahsettiğiniz gibi bir rakamla bu sene iki bin yirmiyi kapatıyoruz inşallah. iki bin yirmi birdeki yatırım programımız, yani doğrusunu söylemek gerekirse iki bin on dokuz ve iki bin yirmi kadar dolgun değil. E, çünkü e, şu andaki ekonomik gidişata göre biz daha evvelinden pandemi tabii çok ciddi bir duraklama e, getirmemize sebep oldu. E, pandemiden dolayı yatırım programlarımızı oldukça askıya aldık. Ama inşallah önümüzdeki Mart'tan itibaren e, tekrar yeni yatırımlarla, yeni istihdam alanlarıyla ülkemiz ekonomisinde Akfen Holding tekrar yeni e, açıklamalarıyla yer alacaktır diye düşünüyorum.
Peki efendim, iki bin yirmi bir yılında siz de söylediğiniz yatırım ve planlar belki de pandemiye göre şekillenecek elbette. Bu noktada biraz sektörel olarak ayıracak olursak hangi sektörlere ağırlık vermek e, vereceksiniz bu noktada, planlarınız ne?
Evet. Vallahi şöyle söyleyeyim size, evet şöyle söyleyeyim yani e, maalesef mesela bizim İDO e, var. İDO tabii toplu taşımacılık alanında hizmet verdiği için ve tamamen insanların e, bir yerden bir yere nakliyesiyle e, iştigal ettiği için bu sektörlerde hepimizin bildiği gibi sosyal mesafeden dolayı e, halkımızın tercih ettiği bir e, ulaşım aracı olmaktan yavaş yavaş çıkıyor. Pandemi böyle devam ettiği sürece tabii kapasiteler yarı yarıya, üçte birlere düşüyor. Ee, ve böyle olduğu zaman da gelirler de o anlamda e, üçte bir oranlarına düşmüş vaziyette. Ee, tabii ki böyle olunca yatırım programlarında bu sektörlerde çok fazla yer alamıyoruz. Örneğin bizde yirmi tane otel var. Biliyorsunuz Ibis Otel ve Novotel'leri Accor'la birlikte yapıyoruz. Yani keza gene bu sektörde de Ee, yani gerekse yurt içindeki gerekse yurt içindeki turistlerin ya da konaklama yapan vatandaşlarımızın e, otel odalarından ziyade e, Seyahatlerini de kısıtlamış olmalarından dolayı önemli bir e, gerileme, yani kapasitede gerileme görüyoruz. Yani otel dolulukları düştü. Böyle olunca e, bu alanlardaki yatırımlar da tabii ki ertelenmiş oldu. Yoksa biz hemen hemen her şehirde bir Novotel, bir Ibis Otel yapıyorduk. E, ama şimdi artık bu yatırımları pandemiden dolayı da birazcık duraklattık. Çünkü normal e, fizibilite etüdümüzdeki gelirlerle giderlerimiz tabii açık vermeye başladı. Bu açıklarımızı da kendi öz kaynaklarımızla karşılamaya çalışıyoruz. Ee, onun için yeni yatırım yerine şu anda mevcut pozisyonumuzu korumaya çalışıyoruz. Ama pandemi bitmez önemli bir hareketlenmenin olacağını da tabii ki bekliyoruz. Bunu da göz ardı edemeyiz. Ee, diğer sektörlere bakacak olursak, yani mesela Mersin Limanı'nda herhangi bir duraksama yok. İthalatımız ve ihracatımız devam ettiği için Mersin Limanı gayet güzel çalışıyor. Maden sektöründe gene hiçbir sıkıntımız yok. Normal ihracatımızı yapıyoruz. Tabii ki maden fiyatlarında düşme ya da yükselmeler bizim birazcık üretimimizi engelliyorsa da bu pandeminin dışında da zaten olağan hadiseler olduğu için çok da fazla onları önemsiyoruz, önemsemiyoruz. Keza enerji sektöründe yenilenebilir enerjiye hizmet veriyoruz biz. Yenilenebilir enerji sektöründe de herhangi bir sıkıntımız şu anda yok. Ama e, yani enerji fiyatlarının aşağıya doğru düşmesi bu şekilde devam ederse, yani tüketim eğer azalırsa e, orada da tabii ki enerji alanında da yatırımlar bir miktar sekteye uğrayabilir. Onun haricinde sigorta sektöründe varız e, ve devam ediyoruz. Ve bazı diğer ufak tefek sektörlerinde de herhangi bir duraksamamız yok.
Peki efendim, son bir soru da Başkan Erdoğan'ın ekonomiye dair ilişkin mesajlarına yönelik olacak. Ekonomide reform mesajları verdi bu noktada. Sizin değerlendirmeleriniz ne olur? Elbette bir pandemi sürecini konuşuyoruz. Buna ilişkin önlemleri de takip ettik bu süreç boyunca ama yorumlarınızı alayım son olarak.
Valla e, piyasa bunları e, zaten bildiğiniz gibi çok ciddi bir şekilde değerlendiriyor. Yani bizlerin bir şey söylemesinden dolayı e, e, bize bir şey söylemesindense piyasayı takip etmek, e, piyasanın yönlendirdiğine göre pozisyon almak e, çok daha doğru diye düşünüyorum. Yani e, baktığımız zaman e, doları karşısında Türk lirasının son birkaç günde yüzde ona yakın bir değer e, kazandığını görüyoruz. Bu da şüphesiz Cumhurbaşkanımızın iki üç gündür vermiş olduğu mesajlardan sonucunda oluştu ve çok e, ciddi bir e, konumlandırma, yeniden pozisyonlanma, yeni atamalar, yeni bir ekonomik program olduğunu e, herkes e, takip ediyor. Ve e, bunlar eğer e, Piyasalar tarafından pozitif olarak algılanıp satın alınabiliyorsa doğru yoldayız demektir. Eğer yok, e, aksi yönde cereyan ediyorsa yanlış yoldayız demektir. Dolayısıyla şu andaki gidişatı e, benim değerlendirmemden ziyade piyasa değerlendirmiş vaziyette. O bakımdan biz de onların takipçisiyiz. E, takdirle karşılıyoruz ve e, alınacak tüm kararlara biz de uymaya çalışacağız tabii ki özel sektör olarak.
Peki Sayın Akın, çok teşekkür ederiz efendim vermiş olduğunuz bilgiler için.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok mersi. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
İyi.